Hakimler ve Savcılar Kurulu 2022 yaz kararnamesi kapsamında, Fethiye Cumhuriyet Başsavcılığı görevinden Tekirdağ Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığa atanan Ünal Bingül, hakim ve savcılar için veda programı düzenledi. Başsavcı Bingül, gönlünün her zaman Fethiye'de olacağını belirtti.
Bakanlığımız ve HSK'mızın takdiriyle Tekirdağ Bölge Adliye Mahkemesi'nin kurucu başsavcısı olarak atandım. Arkadaşlarım da, savcı arkadaşlarım da İstanbul'a, Kocaeli'ne, Gazi Osman Paşa'ya, Hakim Hanım da Ankara'ya hakim olarak atandılar. Fethiye Adliyemizde bir yıl boyunca çok güzel bir ortamda çalıştık. Birlik, beraberlik içerisinde adaleti tecelli ettirmeye çalıştık. Arkadaşlarımızın hepsi pırıl pırıl insanlardı ve büyük bir özveriyle görevlerini yerine getirdiler. Fethiye'de bulunmaktan, bu dünyanın incisi, Türkiye'mizin birincisi ilçede çalışmaktan büyük onur ve gurur duydum. Biz her zaman birlikteyiz. Yörükleri ayrı seviyoruz. Fethiyelileri ayrı seviyoruz. Fethiyelilere ayrıca da bir teşekkür etmek istiyorum. Buyurun. Çünkü tayinimin çıkalı yaklaşık 5 gün oldu. Çok güzel bir sene içerisinde duygular ve düşüncelerle dönüşler aldım. Ben bu kadarını beklemiyordum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Tüm arkadaşlarıma gerek meslek hayatlarında gerekse özel hayatlarında mutluluklar ve başarılar diliyorum. Fethiye Adliyesi'ndeki arkadaşlarımla çalışmak benim için büyük bir onur ve gururdu. Şimdi önümüzde çok daha büyük, çok daha önemli bir görev var. Hepinizi Tekirdağ'a bekliyorum. Orada bir eviniz, yuvanız var. Ayrıca siz basın mensuplarına da çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Fethiye'deki basın mensubu arkadaşlarımız büyük bir özveriyle adliyede gerçekleşen tüm olayları hiçbir katkı olmaksızın olduğu gibi kamuoyuna aktararak vatandaşın bilgi alma hakkını sağladığınız için sizlere ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Allah vatanımıza, milletimize, devletimize zeval vermesin. Bizler bayrak yarışı içerisinde görevlerimizi yürütüyoruz ama Fethiye'den hiçbir zaman ayrılmayacağız. Fethiye ile her zaman birlikte olacağız. Süre içerisinde Fethiye'mize sağ olsun bakanlığımızın ve SK'mızın takdiriyle gerçekten ihtiyaç olan 2. Ağır Ceza Mahkemesi'ni kurduk. Oraya da çok gerçekten iyi ve kaliteli bir arkadaşımız başkan olarak geliyor. Üyelerimiz de aynı şekilde. Bu maalesef ki Fethiye için büyük bir ihtiyaçtı. Tek ağır ceza yükü kaldıramıyordu. Aşırı bir yük başkanımıza ve üyelerimize geliyordu. Onun haricinde yine bu bir yıllık süre içerisinde 45 dönümlük bir yeni adliye arsası tahsis ettirdik. Tahsis ettirdim. İnşallah ileride amacım Fethiye'ye gerçekten ihtiyaç olan yeni, modern, güzel bir adliye kazandırabilmekti.
Başsavcım zaten çok güzel açıkladı Fethiye'yi, insanları, iş yoğunluğumuzu, çalışma şartlarımızı. Açıkçası ben Fethiye'ye geleli 4 yılı geçti. 4,5 yılı doldurduk. Gelirken diyordum Fethiye küçük yer, insanları şeker, şirin, çok çok rahat edeceğiz. Hani bir sürecimiz olacak ama beklediğimiz gibi olmadı. Gayet yoğun bir çalışma süresi geçirdik. Ama layıkıyla alnımız yere düşmeden altından kalkabildiğimizi düşünüyorum. Şahsım adıma da, arkadaşlarım adıma da. Burada tabii Sayın Başsavcımızın, önceki Başsavcımız Kurtça Başsavcımın da çok büyük etkileri ve faydaları var. İnşallah bundan sonra da gittiğimiz yerde inandığımız doğrular çevresinde çalışmaya devam edeceğiz.
4 sene görev yaptım. Görev süremizi tamamladık. Umarım devletimize, milletimize layık bir şekilde görevimizi tamamlamışızdır. Bayrağımızın dalgalandığı her yer bizim vatanımız. Şimdi başka şehirlere gidiyoruz. Bize de, devletimize de, yeni gelen arkadaşlara da hayırlı görevler dilerim.
Yani Fethiye'yi gülümsemeyle hatırlayacağım. Hep asli hukuk hakimi olduğum için böyle ayak basmadığım toprak kalmadı yani. Her yerini gezdik, keşifler yaptık. Güzel bir dönem geçirdik. Elimizden geleni yaptık. Yeni görev yerlerimizde devam edeceğiz edindiğimiz tecrübelerle. Teşekkür ediyorum.
Bilişim Büro'da savcı olarak görev yaptım. Yoğun bir dönemdi. Çalıştığımız büro çok vatandaşın bilmediği ama sürekli mağdur edildiği bir büroydu. Uzun süredir çalışıyoruz. Gittiğimiz yer Kocaeli. İnşallah hizmetlerimiz bir şekilde devam eder. Başarılar diliyorum sizlere de.